Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine deseni beğenerek seçtiğim bir kısmı böyle geometrik desenli, bir kısmı çiçek desenli çok güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizinle güzel bir örnek hazırladım paylaşmak için. Oyalamak için yazmamın kenarlarını önce ikişer zincir çekerek tığladım. Genellikle yazmalarımın kenarlarını ikişer zincirle tığlıyorum. Siz de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda benim daha önce paylaştığım tığlama ile ilgili püf noktalarımı anlattığım videomu bulup izleyebilirsiniz. Hemen yazmam için seçtiğim iplerimi göstererek devam etmek istiyorum. Yazmamın kenarlarını tığladığım ipim Altınbaşak marka 2 numara yeşil. İçerisinde pembe ve sarı renkler hakimdi. Pembe için Altınbaşak 91 numara pembeyi tercih ettim. Sarı için yine Altınbaşak 139 numara sarı. Ve böyle bir kahve tonu var ama içinde renk numarasını yazmamışım arkadaşlar. Böyle de bir saman rengi gibi falan bir sütlü kahvenin bir tonu diyebiliriz. İçindeki kahverengi için de onu düşündüm. Şuradaki kahve için. Hemen tığımı da gösterip başlamak istiyorum. Kullandığım tığımda bugün 21 numara bir tığ kullanacağım. Hemen 0.55 milimetre, milimetresini de söyleyelim. Hemen oyamıza başlayalım. Güzel bir model, değişik bir model. Hemen yapalım. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum yeşil ipimle. Geldim. Şöyle tığ battımı da yakından göstereyim size. Tığ battının altından sık iğne ile giriyorum. İpimi tutturuyorum bu şekilde. Üstüne bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Örümceğimiz çok uzun değil. Şöyle tuttuktan sonra, yaptıktan sonra yan tutuyorum. 2 tığ battı uzunluğunda olması yeterli. Daha uzun olmasına gerek yok. Biraz yakınlaştıracağım sizin için rahat görün. Burada bir defa doladım ipimi. Bir, iki tane tığ battıda boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından giriyorum. Önce bir çıktım, sonra iki çıktım, sonra tekrar iki çıktım. Bu şekilde trabzanımı yaptım. Üstüne iki tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yaptığım trabzanımın önünden 2, 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Yine aynı şekilde. Üçüncü trabzanım oldu. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Dördüncü trabzanım. Beşinci, altıncı, yedinci. 7 tane yaptıktan sonra şöyle bir çekerek düzeltiyorum. Bir sonraki tığ battının altından sık iğne ile giriyorum. Böyle bir çimen oluyor. Hemen bir tane daha örümcek yapalım.
Yine bir defa doluyorum. 2 tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. Önce bir çıktım. Sonra 2 çıktım. Sonra tekrar 2 çıkıyorum. Üstüne 2 tane zincir çektim. Eğer sık çekiyorsanız zincirlerinizi burada 3 tane de çekebilirsiniz. Hatta ben de 3 tane çekeyim arkadaşlar. Bir defa doladım. Buradan ikinci, bir doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Üçüncü, dördüncü, yine bir doladım. İkişer ikişer çıktım. Beşinci, bir doladım. Altıncı ve yedinci trabzanımı yaptım. 7 trabzan yaptık, düzeltiyoruz. Bir sonraki tığ battının altından giriyoruz ve bu şekilde tutturuyoruz. Oyamızın çimeni bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Çiçeklerimizi buraya yerleştirerek gideceğiz. Şu uç kısımlarına yerleştirerek gideceğiz. Burada eğer benim hızlı anlattığımı <laughs> düşünüyorsanız ekrana dokunduğunuzda sağ tarafta yukarıda 3 nokta çıkıyor. O 3 noktadan anlatma hızını, videonun hızını ayarlayabilirsiniz. Yine örümceğimi yapıyorum. Bir defa doladım. 2 tane boşluk bırakıyorum. Üçüncünün altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 3 zincir çekiyorum üstüne. Bir defa doluyorum ve aynı şekilde devam ediyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci. Düzelttim. Bir sonrakinden tutturdum. Şimdi şöyle anlatayım. Çiçek yuvasını nasıl yerleştirdiğimizi. Ortada bir çiçeğimiz olacak. Çiçeğimizin sağda ve solda birer tane yavrusu var. Yani iki tane küçük, ortada bir tane büyük çiçek olacak. Böyle bu şu demek oluyor. 3 tane yaptığımızda çiçek yuvasını tamamlamış oluyoruz demek oluyor. Ben çiçek yuvaları arasında sadece bir tane böyle yeşil yaprak bırakıyorum. O şekilde yapıyorum. Siz de yaparken ben bir tane bırakacağım ama istediğiniz sayıda arada çimen bırakabilirsiniz. Hemen ben bu çimeni biraz arttırayım. Üst kısmına beraber geçelim. Üst kısmı da en az çimeni kadar kolay yapılıyor. Hemen dönüyorum. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Bu çok kolay bir çimen. Yapması kolay, muntazam düşürmesi kolay. Ütüye de çok güzel geliyor. Bu şekilde yazmamızın kenarını hazırlıyoruz. Hemen üst kısmına geçelim. Nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Sarı ipimle başlayacağım arkadaşlar. İlmeğimi oluşturuyorum. Şimdi şu şekilde yapıyorum ben. Dediğim gibi birer tane çimen bırakacağım demiştim. İlk yaptığımı çimen olarak düşünüyorum. İlk yaptığım kısmı. İkinciden giriyorum. Şurada 3 tane zincir çekerek burada küçük bir yuva bırakmıştık. Bu yuvadan giriyorum.
Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı şekilde. 3 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aynı yuvaya tutturuyorum. 4 oldu. Şöyle göstereyim yaptığımız kısmı. 5 tane yapacağım arkadaşlar. Biraz dolgun dursun diye. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine geri döndüm. Kirpiğimi tutturuyorum. Böyle 5 tane yaprak yaptık. Burada bir sonraki tepeye örümcekle geçmem gerekiyor. Önce bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra bu arayı tutacak kadar bir örümcek yapıyorum. Çok büyük de olmasın, küçük de olmasın. Örümceğimi yaptım. Örümceğimle diğer dalda yine 3 zincir çekerek bir boşluk oluşturmuştum. Buradan tutturuyorum. Bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Üstüne burada 1, 2 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yuvaya geldim. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doluyorum. Yine yuvaya geldim. Yine 2 2 çıktım. Yine aynı şekilde 3 oldu. Yine bir defa doladım. 4 oldu. 4 tane yan yana trabzan yaptık. Burada üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Oyamın ters yönüne döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile 7 zincirimi tutturuyorum. Üstüne 1, 2 zincir çektim. Tekrar düz yönüne döndüm. Biraz daha yakın göstereyim size. Burada arkadaşlar bir defa doluyorum ipimi tığımın üstüne. Geldim çiçek yuvasına. Önce bir çıktım, sonra 2 çıktım, sonra 2 çıktım. Bu şekilde yaptık. Üstüne 2 tane zincir çekiyorum. Ve bir defa dolayıp yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. 2 2. Bu şekilde buraya 6 tane minik minik trabzan yapıyoruz. Çok fazla uzatmıyoruz trabzanlarımızı. 4 oldu şu anda, 5 oldu benimki, 6. 6.'yı yaptıktan sonra sık iğne ile yuvadan tutturuyorum. Üstüne 2 zincir. Yine bir kez doladım, geldim yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Üstüne 2 tane daha zincir çekiyorum ve bir defa doladım. Yaptığım trabzanın önünden giriyorum. 2 2 çıkarak ikinci trabzanım, üçüncü trabzanım, dördüncü, Beşinci, altıncı. Yine geldim yuvaya, sık iğne ile çiçeğimin diğer tarafını tutturdum. Yine 2 zincir çekiyorum. Bir defa doladım, yuvaya geldim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 2 zincir çekiyorum üstüne. Burada bir defa dolayıp yaptığım trabzanın önünden giriyorum. Yine ikişer ikişer çıkarak ikinci trabzanım, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, geldim yuvadan tutturuyorum. Şöyle göstereyim. Ben buna 4 yaprak yapacağım ama isterseniz 3 yaprak da bırakabilirsiniz. Ben bir tane daha yapacağım yanına. Biraz daha netleştireyim, daha güzel görünsün. Hemen yine aynı işlemi tekrarlıyorum. 2 zincirle başladım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Yine 2 zincir çekiyorum. Yine yaptığım trabzanın önünden girerek ikişer ikişer çıkarak 6 tane trabzan yapıyorum. Şu anda 6.'yı da yaptım ben. Yine yuvadan tutturuyorum. Şöyle. Bu şekilde burayı tamamlamış olduk çiçek bölümünü. Şimdi 1, 2, 3 zincirle aşağıdaki yuvaya tekrar dönüyoruz. Ve buradan bir zincir çektim. Şuradaki örümceğim gibi bir örümcek yapıyorum. Ve diğer dalımın şuradaki 3 zincirinin önünden giriyorum. Burada da arkadaşlar başlarken yaptığımız gibi 5 tane zincir çekiyoruz. Dönüp aynı yuvaya tutturuyoruz. Bu şekilde burada 5 yaprak yapıyoruz. 3, 4, 5 zincir geldim. Yuvadan tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine geldim yuvadan tutturdum. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. Burada ipimi keseceğim. Hemen ütüleyip göstermek istiyorum size. Ben oyamın diğer çiçeğini de Tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Arada dediğim gibi bir tane çimen boşluk bıraktım. Siz isterseniz daha fazla sayıda da bırakabilirsiniz. Tamamen size kalmış. İnşallah örneğimi beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Çok da severek yaptım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da Oya Hanım sayfamda var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdiden yapacak olan herkesin ellerine sağlık. İnşallah herkes yapar, güzel günlerde kullanır. Kolay bir model, güzel bir model. Mutlaka değerlendirin. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.